Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Umarım çalışmalarınız güzel gidiyordur. Bugünkü konumuz istasyon. Bakalım istasyonda neler konuşacağız. Desculpe, está livre este assento? Buradaki assento oturak, koltuk anlamı taşıyor. Yani trende, otobüste, herhangi bir yerde assento'yu e, oturak manasında kullanabiliriz. Başta ne var? Esta. O estar fiilinin, olmak fiilinin çekilmiş hali var. Livre. Burada boş, serbest, e, herhangi bir oturan var mı yok mu onu sorma babında kullanılmış bir kelime. Este ise E S T E ile yazılan este ise bu demek. Bu koltuk müsait mi, boş mu gibi bir anlam oluyor sorumuzun. Ee, bir yerde oturuyoruz veya yanımızda bir boşluk var. Birisi bize sordu. Dedi desculpe, está livre este assento? Bize diyor ki este assento é meu. Bu oturak, bu yer, bu koltuk benim. İstasyondayız ve bagajımızı bırakacağız. Görevliye ne diyeceğiz? Onde posso deixar a minha bagagem? Bagajımı, bagagem, zaten biliyoruz bu kelimeyi. A minha bagagem, benim bagajım. Deixar. Deixar bırakmak, teslim etmek anlamında kullanılıyor. Deixar, bırakmak, teslim etmek anlamında kullanılıyor. Onde posso? Nereye teslim edebilirim? Onde posso deixar? Devam ediyoruz. Este assento, este assento está ocupado. Ocupado meşgul anlamına geliyor direkt çevirdiğimiz zaman. Fakat burada koltuk meşgul olamaz. Koltuk dolu olur. Ne diyoruz? Bu koltuk dolu mu? Dolu veya kullanım yerine göre meşgul.
Yani şöyle dersek eu estou ocupado, ben meşgulüm anlamına geliyor. Devam ediyoruz. Desculpe, mas não pode fumar aqui. Affedersin. Mas neydi? Fakat demekti. Fakat não pode fumar aqui. Fumar ne demekti? Sigara içmekti. Aqui burada. Burada sigara içemezsin. Affedersin fakat burada sigara içemezsin. Birisini uyarmak istediğimizde böyle diyebiliriz. Ya da birisi bize bunu derse <laughs> anlayabiliriz. Bilhete de ida e volta. Burada bilhete bildiğimiz bilet. Ida gidiş, ir'in türemiş hali. İr'den türemiş bir kelime. Volta dönüş. O da voltar, geri dönmek fiilinden e, türemiş bir isim, dönüş. Burada iki tane sıfatımız var. Çok kullanılacak iki sıfat. Rápido, baştaki R, H diye okunuyor. Rápido hızlı demek. Devagar daha öncesinde de işlemiştik. Devagar yavaş demekti. Şimdi gelelim çokça kullandığımız iki tane fiilimiz. Ee, ir fiiline yani gitmek fiiline daha önceden de aşinasınız. Ir fiilini yalnız başına kullandığımız gibi aynı zamanda gelecek zaman yaparken, planlı gelecek zaman yaparken de çokça kullanıyorduk. Bu dersimizde çekimlerini görelim isterseniz. Gördüğünüz gibi eu vou, ben giderim. Você vai, sen gidersin. Veya tu vais, yine Portekiz'de kullanacaksanız aslında você vai'yi herkes anlar. Onun için tu'lar ve vos'lara pek de fazla e, bakmanıza gerek yok. Ele, ela vai. Nós vamos, biz gideriz. Vocês vão, siz gidersiniz. Eles, elas vão, onlar giderler. Ve gelmek fiili. Gelmek fiili eu venho. Yalnız şurada bir dipnot düşmek istiyorum. Gelmek fiili ile varmak fiilini e, karıştırmayalım. Chegar varmak. E, yani İngilizce'deki arrive'la chegar eş anlamlı. E, vir ile yani gelmek ile de come eş anlamlı diyebiliriz. Yani aralarında bir fark var. Hani geliş gidişlerde chegar da kullanıyoruz. Neden e, vir'den türemiş bir kelime kullanmıyoruz? Kafanız karışmasın. Arada fark var. Devam ediyorum. Eu venho, ben gelirim. Tu vens, você vem.
Ee, ele, ela, vem. Buraya yazmayı unutmuşum. Nós vimos. Şöyle yazdım. Vocês vêm. Eles, elas vêm. Devam ediyoruz. Burada güzel bir soru kalıbımız var. Öğrenmemizde fayda var. Onde se vendem os bilhetes? Onde se vendem? Onde nerede? Vendem bir fiilin çekilmiş hali. Hangi fiilin? Vender. Vender. Vender fiili. Ne demek? Satmak. Daha öncesinde pasif yapı ile ilgili konuşmuştuk hatırlarsanız. Ee, geniş zamanda çektiğimiz fiilin başına s'yi getirdiğimiz zaman yapı ne oluyordu? Pasif oluyordu. O zaman buradaki anlam ne? Onde se vendem. Nerede e, satarlar mı? Nerede satılır mı? Tabii ki nerede satılır olacak. Pasif olduğundan dolayı. E, os bilhetes, biletler. Biletler nerede satılır anlamı var burada. E, son cümlemiz ise o restaurante, restaurante tahmin edebileceğiniz gibi restoran demek. Está na primeira, primeira birinci demek. Carruagem, vagon demek ya da o vagão. Bu da vagon demek. İkisini de kullanabilirsiniz. Ee, ikisi de uygundur. Büyük e, şehirler arası bir trendesiniz diyelim. İçerisinde restoran da var. Bunu sormak istiyorsunuz. Ee, sordunuz onde está o restaurante? Cevap olarak ne alacaksınız? O restaurante está na primeira carruagem. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyorsunuzdur. Sorularınız olduğu zaman bana sormayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.